bin yedi yüz doksan sekizde Fransa'nın Mısır'ı işgali karşısında Osmanlı Devleti'ne yardım eden devletler aşağıdakilerden hangisinde birlikte verilmiştir? Arkadaşlar Osmanlı Devleti bu süreçte ne yazık ki kötü günler geçirmekteydi ve denize düşen yılana sarılır düşüncesiyle hareket etmeye başladı. Aslında Rusya ile de arası çok iyi değildi ama Rusya'dan yardım aldı. Aynı zamanda İngiltere'den de yardım aldı. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Milliyetçilik düşüncesinden etkilenerek ayaklanan ilk Osmanlı ulusu aşağıdakilerden hangisidir? Fransız ihtilaliyle yayılan ulusçuluk akımı Osmanlı İmparatorluğu'nu büyük ölçüde etkilemiş ve imparatorluğun parçalanma sürecini hızlandırmıştır. Arkadaşlar bu durumdan ilk olarak etkilenen Sırplar olacak. Sırplar ilk önce bağımsızlıklarını kazanamayacaklar ama ilk ayaklanmayı onlar çıkaracak. İlk bağımsızlığı kazananlar ise Yunanlar olacak. Diğerleri daha sonra, e, gelecek arkadaşlar. Bu sebeplerle doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Rusya aşağıdaki anlaşmalardan hangisiyle kısa süreliğine de olsa yardım etmek amacıyla donanmasını Akdeniz ve Boğazlardan geçirme hakkını elde etmiştir? Arkadaşlar bu anlaşma Hünkar İskelesi Anlaşması'dır. Zaten bu anlaşmadan rahatsız olan devletler daha sonradan tekrar Boğazlarla ilgili görüşmeler gerçekleştirmeye çalışıyor. Özellikle İngiltere bunu yapıyor. Bu sebeplerle doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Mısır sorunu ile ilgili bin sekiz yüz kırk tarihinde Londra'da toplanan konferansa aşağıdaki devletlerden hangisi katılmamıştır? Bakalım şıklarımıza. Prusya katılıyor arkadaşlar. Rusya tabii ki katılacaktır. Avusturya da katılacak. İngiltere zaten Londra konferansı diyoruz arkadaşlar. Elbette orada. Piemonte ise aslında İtalya'yı temsil ediyor. Yani İtalya, Piemonte o zamanlar daha küçük bir bölge. Ee, ancak katılmıyor arkadaşlar bu süreçte. Daha etkin değil pek fazla. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nde gerçekleşen olaylarının kronolojik sıralaması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar burada size bir şifre verebilirim. İçenasi diye kodlayabilirsiniz. İçenasi. İ harfi İnebahtı. Burada İnebahtı yok. Sonrasında Çeşme, sonrasında Navarin, sonrasında Sinop. Sırasıyla bu şekilde arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız bir, iki ve üç yani A şıkkı olacaktır.
Hünkar İskelesi Antlaşması ile Boğazlar üzerinde üstünlük sağlayan Rusya'nın bu üstünlüğüne aşağıdaki antlaşmalardan hangisiyle son verilmiştir? Arkadaşlar tabii ki Londra Boğazlar Sözleşmesi ile son verilecek. Hatta Londra Sözleşmesi ile birlikte Osmanlı Devleti bile Boğazlar'da egemenlik konusunda sınırlandırılacak. E, bu anlaşmayla aslında arkadaşlar, yani bu sözleşmeyle Boğazlar uluslararası bir statü kazanıyor. Yani e, bütün milletlerin etkin olacağı bir bölge haline gelmiştir diyebiliriz. Ve artık Hünkar İskelesi Antlaşması söz konusu bile olmayacak bundan sonra. Özellikle e, İngiltere'de oldukça karlı çıkacak. Çünkü Rusya e, Boğazlar konusunda etkin olmayacak. Bu sebeplerle doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Bu konferansın düzenlenmesinde durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? bin sekiz yüz otuz dokuz Nizip Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin Mehmet Ali Paşa'ya yenilmesi üzerine Avrupalı devletler uluslararası bir konferans düzenlemişlerdir. Bakalım arkadaşlar. Osmanlı toprak bütünlüğünün korunmak istenmesi. İngiltere bu süreçte Osmanlı toprak bütünlüğünün korunmasını savunuyordu. Çünkü kendi çıkarlarına giden yollar Osmanlı üzerinden geçiyordu arkadaşlar. Özellikle sömürge yolları Osmanlı üzerinden geçiyordu ve bu sebeple Osmanlı toprak bütünlüğünü korumak istiyordu. Bu yüzden doğru. Mehmet Ali Paşa'nın Akdeniz'e güçlenmesinin istenmemesi. Evet, Mehmet Ali Paşa aslında onlar için de kötü bir tehdittir ve Akdeniz'de güçlenmesini istemiyorlar. Milliyetçi isyanların Avrupa'ya yayılmasından endişe duyulması. Arkadaşlar aslına bakarsanız e, Avrupalı devletler zaten millileşmeye başlamıştı bu süreçte. Böyle bir çekinceleri olmayacaktır. Bu sebeplerle doğru cevabımız bir ve iki yani C şıkkı olacaktır. Paris Antlaşması'nın maddeleri ve maddelerin yorumları eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi dışarıda kalır? Bakalım arkadaşlar, şıklardan gidelim. Osmanlı Devleti'nin bağımsızlık ve egemenlik hakları tam anlamıyla korunmuştur. Bakalım arkadaşlar, bu kenarda dursun çünkü tam anlamıyla korunmuştur. Birazcık tehlikeli olmuş. Osmanlı'nın topraklarını koruyamayacak kadar güçsüz olduğu uluslararası alanda kabul edilmiştir. Bakın arkadaşlar, ilk maddede bize ne verilmiş? Osmanlı Devleti bir Avrupa devleti sayılacak, toprak bütünlüğü Avrupa devletlerinin garantisi altında olacak ve Avrupa devletleri hukukundan yararlanacak. Demek ki B şıkkıyla eşleştirebiliyoruz.
Osmanlı Devleti'nin Boğazlardaki uluslararası statüsü korunmuştur. Arkadaşlar bakalım. Ee, Boğazlar bin sekiz yüz kırk bir Londra Boğazlar Sözleşmesi'ne göre idare edilecek ve bütün devletlerin savaş gemilerine kapatılacak. Boğazlardaki uluslararası statüsü etkin arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Avrupalı devletlerin Osmanlı'nın iç işlerine karışması engellenmek istenmiştir. Bakalım arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin ilan ettiği ıslahat fermanı ile ilgili devletlere duyurulacak ve devletler de bunu kabul edeceklerdir. Arkadaşlar ilgili devletlere duyurulacağından dolayı Osmanlı Devleti aslında bizim iç işlerimize karışmayın, biz kendimiz hallederiz diye düşünüyor. Karadeniz tarafsız hale getirilecek, sadece ticaret gemilerine açık tutulacak. Rusya ve Osmanlı Devleti Karadeniz'de savaş gemisi ve tersane bulunduramayacaktır. Arkadaşlar bu da tabii ki bakın Osmanlı galip ayrılıyor aslında Kırım Savaşı'ndan ama gördüğünüz gibi mağlup devlet muamelesi görüyor. Tabii ki bu sebeplerle doğru cevabımız A şıkkı, çünkü tam anlamıyla bir korumadan hiçbir şekilde bahsetmemiz mümkün değildir. Aşağıdakilerden hangisi devletin dışarıya olan borçları ödeme güçlüğü çekmesiyle meydana gelen gelişmelerden biri değildir? Osmanlı Devleti ilk defa Kırım Savaşı'nda Avrupa'dan borç para almış ve daha sonra bu borç para alımı devam etmiştir. Peki bakalım şıklarımıza. İngilizlerle Balta Limanı Ticaret Anlaşması'nın imzalanması. Arkadaşlar bunun dış borçlarla pek bir alakası yok aslında. Diğer seçeneklerimize de bir bakalım. Alacaklı devletler tarafından Duyunu Umumiye'nin kurulması. Duyunu Umumiye zaten arkadaşlar bizim mallarımıza el konulması demek, gelirlerimize el konulması demek aslında. Doğru. Tuz, maden, tütün ve gümrük gelirlerine Duyunu Umumiye tarafından el konulması tabii ki doğru. Uluslararası itibar kaybı yaşanması, uluslararası alanda tabii ki itibar kaybı yaşanır arkadaşlar. Doğru. Ekonomik bağımsızlık kaybının siyasi bağımsızlığa gölge düşürmesi. Elbette sürekli borç olan bir devlet ne kadar e, siyasi olarak bağımsız olabilir ki arkadaşlar? Bu sebeplerle doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Verilen siyasi gelişmeler aşağıdaki olaylardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? Kütahya Anlaşması, Hünkar İskelesi Anlaşması, Londra Anlaşması ve Londra Boğazlar Sözleşmesi. Peki arkadaşlar, tabii ki Mehmet Ali Paşa isyanı ile ilişkilendirilebilir. Çünkü zaten Kütahya Anlaşması Mehmet Ali Paşa ile imzalanan bir anlaşma. Hünkar İskelesi Anlaşması ise Mehmet Ali Paşa'nın isyanı üzerine Rusya'dan yardım almamız sonucunda Rusya ile imzaladığımız bir anlaşma.
Londra Antlaşması da Avrupalı devletlerin aslında Mehmet Ali Paşa tarafıyla Osmanlı tarafı arasında bir düzenleme anlaşması olarak imzalattığı anlaşma diyebiliriz. Londra Boğazlar Sözleşmesi de Boğazlar konusunda Hünkar İskelesi Anlaşması'nda e, Rusya'nın üstün konuma gelmesinden rahatsız olan Avrupalı devletler tarafından imzalanmış bir sözleşmedir. Bu sebeplerle doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Osmanlı İmparatorluğu'nda görülen aşağıdaki olaylardan hangisi doğrudan dış güçlerin etkisiyle ortaya çıkmıştır? Bakalım arkadaşlar. otuz bir Mart olayı meşrutiyete karşı olanlar tarafından çıkarılmıştır. Bir iç isyandır arkadaşlar. Babıali baskını ise İttihat ve Terakkiciler tarafından ortaya çıkarılmış bir olaydır ve yine içeride yaşanan bir olaydır. Mısır sorunu ise bizim kendi Mısır valimizin çıkardığı bir problemdir arkadaşlar. Sonradan dış bu meseleye dönecek. Navarin olayı ise doğrudan dışarıdan gerçekleşen bir olay. Çünkü Navarin olayında İngilizler, Fransızlar ve Ruslar Osmanlı donanmasını yakıyorlar arkadaşlar. Meşrutiyetin ilanı da yine bizim içerimizde olan bir gelişme. Bu sebeplerle doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Bu durumun yaşanmasında gelişmelerinden hangileri etkili olmuştur? bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı Osmanlı-Rus Savaşı, Rusların Eflak ve Boğdan'a saldırısıyla başlamasına karşın İngiltere ve Fransa'nın savaşa katılımının ardından cephe Kırım'a kaymıştır. Bakalım arkadaşlar öncüllerimize. Kırım'ın Karadeniz'e kıyısının bulunması tabii ki etkili olur arkadaşlar. Çünkü savunma açısından daha doğru bir yer olacaktır. Rus savaş gücünün Kırım'da bulunması tabii ki etkili olur. Rus savaş gücü Kırım'da olduğundan dolayı başka düşmanlar işin içine girdiğinde tabii ki savaş gücünün bulunduğu yere taşıyacaklardır. Kırım'ın zengin bir ülke olması tabii ki değil arkadaşlar. E, çünkü zaten Kırım Rusya tarafından sömürülen bir bölgeydi aslında. Bu sebeplerle doğru cevabımız bir ve iki yani C şıkkı olacaktır.